Ne yiyorsunuz sanık, sa-, sanık, sayın minik kurbağa hanım? Ne yediğinizi sorabilir miyim? Ne yediğinizi sorabilir miyim? O ağzınızı öyle yapa yapa. Çok güzelsiniz. Bugün yine bir güzellik bir güzellik. Yanınızda da atınız. O tık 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 biner gidersiniz artık. Gözlerinizi belerte belerte binersiniz. Suyunuz burada. yüz yirmi mililitredeydi. Görüyoruz ki otuz mililitre kadar içmişsiniz. Çok teşekkür ederiz. Oo, afiyet olsun hanımefendi. Korkarım bugün tam bir ev kadınıyım. Çünkü mis gibi köfte yaptım. Ellerimle misler gibi kokuyor. Şu an onları kızartıyorum teflon tavada yağsız. Ve yanına da pilav yaptım. Hem de bu sefer Türk usulü gayet ee, ne derler, tereyağı demeyeceğim de butterlı gayet. Normalde hep Asya usulü yapıyoruz. Sadece pirinci kaynatmak şeklinde. Fakat bugün mis gibi pirinç pilavı ve köfte yaptım. Charlie gelince ona sürpriz olacak ve afiyetle yiyeceğimizi düşünüyorum. Çiki de burada oturuyor. Selam Çiki Hanım. Anneciğim. Minik bir çığlık mıydı o? Minik bir çığlık mıydı Çiki? Ne yapıyorsun anneciğim? Baba nerede? Babası. Gel. Gel kızınla ilgilen babası. Gel. Gel, hava da bin derece gene. Bir yandan da çıkan bulaşıklarımı yıkıyorum ki birikmesin. Gördüğünüz gibi dört dörtlük. Eşi benzeri bulunmaz bir ev kadınıyım. Eşim, benzerim yok.
Spangled Banner yet wave.
Anatolia'nın bana bakıştı. Babası <laughs> o bet sesiyle
No.
No what?
I'm singing.
<laughs> Aynen.
You don't record while I sing.
Babası bet sesiyle Amerikan ne derler marşını söylüyor.
No.
<laughs> Mınımı. Anatolia anne kurtar beni der gibi bana bakıyor. Sevgilim. Ah.
Ah!
Au.
You interrupted something special, she's saying.
Yes, I did. <laughs> Selamlar, nasılsınız? Ay akmış mı? Banyo yaptım da her zamanki gibi gözlerimin altı akmış mı diye baktım. Aba bu bu. Az önce baba dediğine yemin edebilirim. Ama baba mesela geçen gün anne dediğini düşünüyoruz ya biz. Anne derken de baba derken de e, bilinçli söylemiyor. Bize seslenerek söylemiyor. Daha çok erken onun için. Sadece kendi kendine sesler çıkarıyor. Az önce banyo yaptım. Onu yıkadım. Şu an misler gibi oldu benim sevgilim. Ay hıçkırdım. Dünyanın en büyük hıçkırığı. Anneciğim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Sizinle bugün ilgilenemedim. Dünkü otuz dakikalık vlog yükledikten sonra bugün tüm gün boyunca ha?
Come mama, she had to always ruin it. She ruined it. She always has to ruin our tender moments with the recording.
Tender moment. Did you call it tender moment?
Yes, it was a tender moment between me and my daughter.
Babasıyla kız arasında parmaklarını emiyor. Ağzını şöyle etmiş, şu iki parmak ağzının içinde onu emiyor. Do you see how she's sucking her fingers?
She always sucks her fingers.
Kurban olayım. But the way she sucks them. <laughs> She's sucking these two.
Yes, this way.
<laughs> Sevgilim. Ee, bugün bütün gün evdeydik. Pazartesi günlerde. Anatolia ve ben evdeydik, daha doğrusu Charlie çalıştı. Charlie'nin sırtı bir nebze daha iyi. Başladı benim esnemelerim tabii ki. Ee, ne yaptım ben bugün ya? Bir köfte yaptım, bir pilav yaptım. Gün içinde biraz Anatolia'ya ilgilendim. İki bölüm Game of Thrones izledim. Game of Thrones'un e, son sezonun ikinci bölümünü de izledim. Güzel gidiyor ya bence yani. E, gayet haz veriyor şimdi. Çok e, beğenilmemiş diye duymuştum dışarıdan ama bence güzel gidiyor. Ben seviyorum yani. Bir, bir onu izliyorum. Bir de e, sıfırdan başladım tekrar. İkinci sezonun üçüncü bölümünde mi neyim? En baştan izliyorum. Ve böyle taşlar daha çok yerine oturuyor benim için açıkçası. What? You wanna come to mommy?
Tell her.
Aşkım çok güzelsin. Ya çok tatlı görünüyor. Kafaya bak.
Tell her.
Meraklı meraklı oradan oturmuş bana bakıyor.
Tell her, tell her, tell her.
Artist. Artist. Anneye gelmek ister misin sevgilim? Aa, oh, oh, ben seni kucağıma almaz mıyım? Almaz mıyım seni kucağıma? Hello. Hello. Özledim mi kamera karşısında olmayı? Artist çocuk. Artist, artist. Abu bu bu. Manimu. Mani. Manimu. Az önce kafasını vurdu sevgilim yere. Babası olacak eşek yüzünden. Dur anneciğim, üstüm başımı açma. Ee, Charlie yere oturtmuş Anatolia'yı. Ne derler, tummy time yapıyorlardı karnının üstünde.
Mm.
Ben de içerileri topluyordum. Tok diye bir ses geldi. Sen tutma dal bir şey.
What are you saying?
I'm telling that she hit her head. Sen dal. Hey. <laughs> Küfür etme, küfür ediyor bunlar. You're the one who let her hit her head and I'm the and I'm the çocuğu.
I'm not trying to let her hit her head.
I'm the çocuğu.
It's for saying it. For putting our business out to the world.
For telling it. <laughs> Dur geliyorum, saçım başım berbat. Daha iyi miyim? Daha iyice miyim? Yes.
Boom.
Çiki'yi de um, yastığının üstüne oturttum. O ayak orada. Her zamanki. Ayak her zamanki yerinde. Ne diyorduk? Charlie bana küfür etmeden önce. Um, kafasını vurdu sevgilim yere. Evet, tam o tuttuğu yerlerden. Ne tarafını vurmuştu. Her neyse. Güm diye sesi duydum ben. İçeriden gelmiş, sonra korktuk bir şey olur mu diye uyutmamaya çalıştık falan filan ama şimdi şu an gayet iyi. Banyosunu yaptırdık, misler gibi olduk. Ee, ishalimiz geçti sayılır. Dün yaptı. Bugün kaka yap kaka. Bugün kaka yapmadı ama e, yani dünkünden sonra rahatlamıştır diye tahmin ediyorum. Değil mi? Ek gıdaya ara verdik şimdilik. Anne sütüyle devam ediyoruz. Bol bol suyla devam ediyoruz, değil mi? Değil mi anneciğim?
Öyle. Ne anlatıyordum? Ha, Game of Thrones e, parçalar birleşiyor tekrar. Ben izlediğim dizileri tekrar izlemeyi seviyorum böyle. Ya da filmleri. Onun dışında e, böyle yani bugün çok bir şey yapmadık açıkçası. Yarın çalışıyorum. E, koltuk aldım bu arada, size söylemedim galiba. Söyledim mi? Söylemedim. Haftaya cumartesi gelecek. Cumartesiye kadar şu anki koltuklardan kurtulmam lazım. Onları elden çıkaracağız. E, ay esnemeyi durduramadım. Dur, aldım koltuğu göstereyim. <laughs> Bu koltuğu aldım. Ee, vergisiyle sekiz yüz elli dolar civarı. Soranlarınız olur diye söylüyorum. Ee, ümit ediyorum beğeneceğiz. Ümit ediyorum fotoğrafta olduğu gibi güzel olacak evde de. Ve hoş görüneceğini ümit ediyorum. Şimdi ikinci e, hedefimiz bir buzdolabı almak. Buzdolabımız bayağı kötü. Onu değiştirmek istiyorum. Yalnız ateş pahası. En ucuz buzdolapları baktığım nereden baksanız yedi yüz elli falan. yedi yüz elli dolar. Çüş demek istiyorum. Neyse bakacağız. Aşkım kafa ütüledin ha. Başlayacağım şimdi. Hey. That's noisy.
Oh, did I ruin your precious moments?
Yes. <laughs> Diyor ki senin özel anın içine ettin mi?
Sorry, America.
Ettin dedim. Nasıl bir his bu diyor.
This is what we do in America.
Az önce ne?
This is what we do in America.
America. Ay şimdi bizimkini açayım da milli maç görsün.
Plus it's, plus it's Metallica doing it, so it's double uh, sacred.
Oh, is it Metallica? Even Metallica can't make it sound good.
It's double sacred.
Even Metallica can make it sound good.
Uh,
Sorry. Sorry, not sorry. Şimdi Türk İstiklal Marşı'da ona bir cevap vereyim, durun. Böyle oturarak böyle dinlenecek bir şey değil aslında ama Charlie duysun diye. <laughs> Bu arada İstiklal Marşı ben her zaman çok e, böyle coşkulu hissettiğini düşünmüşümdür. Üzgünüm, Amerikan Mar- Marşı için aynı şeyi düşünmüyorum. Öğren anneciğim, öğren anneciğim. Anneciğim acıtıyorsun anneciğim. Nasıl bir tipsin anneciğim? Başladık yine.
I was wrong. She sucked. Oh well. I forget who it was, but there was somebody that I did get goosebumps.
Charlie diyecektim Anatolia'ya. Hoşunuza gidiyor mu Anatolia'nın beni böyle iyi olması?
I did get goosebumps.
Benim çok hoşuma gidiyor.
Mushrooms.
Bayılıyorum. Bayı bayılıyorum. Bayı bayılıyorum. Annem. Mani. Mani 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 ma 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 mara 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 nara na nara na dara nara na dara na. Ya bir sevgiyle dokun kız. Ben seni yolluyor muyum? Gıcık. İnsan annesine sevgiyle <laughs> elime bakışa bak dokunur. Sen artık bunları anlayabilecek yaştasın. Sen artık neredeyse yedi aylık bir bebeksin. yedi aylık olacak haftaya. Şşş, artist. Senden bahsediyorum. Sen neredeyse yedi aylık olacak bir bebeksin. Artık bazı şeyleri oturup konuşmanın zamanı geldi. Pa pa pa. Bir koyacağım buna da ya. Güldüğünü dinliyor her şey. Şşş.
Niye öyle şaşkın şaşkın bakıyorsun? Sevgilim bu şarkıyı cidden seviyor. Ağlasın mesela, arabada bu şarkıyı söylüyorum hemen ya da açıyorum. Hemen susuyor, hemen susuyor. Rockabye. Rockabye. Bam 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 bam. Vallahi Anatolia'yı uyuttum. Sıra bende. Şu an <laughs> saçma sapan bir video izliyorum. Lobster, almost everything you need to know diye. Ee, lobster neydi? İstakoz. İstakozlar hakkında bir video izliyorum şu an. Az önce de Japonya tsunamisi ile ilgili bir şeyler izliyordum. Ben YouTube'da saçma sapan şeyler bulup izleme profesörüyüm. Her neyse. Bizden bugün de bu kadar. Video muhtemelen kısa oldu ve içerik yönünden çok e, eğlenceli olmadı ama kusura bakmayın. Zira çok fazla bir şey yapmadık bugün. Söyledim mi bilmiyorum. Yarın çalışıyorum. Bu hafta salı, perşembe, cuma üç gün çalışacağım. Cumartesi, pazar için şimdilik bir planımız yok. Bakalım. Cumartesi günü koltuklarım geliyor. Yaşasın. Ee, bizden bugün bu kadar galiba. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dünkü videoma bıraktığınız yorumlar için çok teşekkür ederim. Fal bakmayı beğenmişsiniz. <laughs> Hiç cidden anlamam fal işlerinden. Bahar e, hazır e, Türk kahvesi yapıyorken baktırdım ama yani anladığım şeyler değil. Neyse böyle izlediğiniz için teşekkürler. Sanırım üçüncü kez söylüyorum bunu ve gideyim artık. Hoşçakalın. Bu arada bunu bana neden yapıyorlar bilmiyorum. Ama Avrupa Yakası'nı yayınlayan kanal Avrupa Yakası'nı artık yurt dışında yayınlamıyor. Ee, yurt dışında izlenmiyor. Sanırım sadece Türkiye'den izleniyor. Tabii bu V P N midir bilmem ne. Değiştirebilirim ama hiç uğraşmıyorum. Şu sıralar Yalan Dünya dinliyorum. Ee, YouTube'dan. Daha Avrupa Yakası'nı zaten izlemiyordum, dinliyordum. Şimdi de Yalan Dünya'yı dinliyorum. Bir Avrupa Yakası değilse de Gülse Birsel'in eli değdiği için bir şekilde iş görüyor, tatmin ediyor. Onu söyleyeyim dedim. Yurt dışında olup da Avrupa Yakası dinlemek, dinleyemeyen, izleyemeyen varsa Yalan Dünya'ya bakabilir. Bu sefer söz gidiyorum. Hoşçakalın.